Ya da olacak.
Selamlar canlar. Bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim. Üçüncü maçı atıyoruz arkadaşlar. İki kere topta lose aldıktan sonra top lane'lerim sağ olsun, bir Darius, bir önceki Jax denen domuz. Üçüncü oyunu oynatıyoruz. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz.
Aa, aşk kitabının hikayesini okuyacaktım.
Yeni sezonu hiç beğenmedim. Bu görevler çok OP oluyor. Adamlar görevleri oynuyor. Benim adamlar First Blood veriyor, bilmem ne yapıyor.
Öğrenmenin sınırı olmadığını çok sonra fark ettim.
Çok geri düşüyorsun abi. Bu kadar çok saçma amına koyayım yani. Çok saçma. Bu kadar geri düştükten sonra lan First Blood'u veren takım neredeyse kaybetti amına koyayım. Böyle saçma bir sezon mu olur ya? Gitmişler çelik kaplı çizmeye bilmem nereden hasar aldığında 200 kalkan verir. Lan zaten azaltıyor. Bir daha tankları 200 kalkan veren ayakkabıyı sen nerene sokuyorsun?
Beklentiler bana
Tilt oldum zaten, iki eldir yarrak kafalılar, bir sik yedikleri yok. Top lane'im geberip duruyor iki eldir.
açığım.
Bu adam en azından top main amına koyayım. Bakalım ne yapacağız. Biraz daha Caitlyn görsem kusacağım.
Hızlı öğrenirim ama çabuk unuturum. Aydınlanmaya bir adım daha yaklaştım. Yardım yolda. Bu iyiliği unutmam. Benimle yüzleşme vakti gelmişti.
Güzel.
Yüceliğe az kaldı. Sezgi ışığında yol almak için yalnız kalmayı ben seçtim.
Öğreneceksin.
Koş şunların üstüne. Heh.
Sürpriz olmadı.
Baba mide koşar. Koşar. Üstte değil. Dayana'dan gank yiyorum. Zinza var ormanımda.
Derler ki öğretmek yücelik, öğrenmekse nasıldı? Beş okul düşman değil. Sadece yöntemleri farklı. Desteğe geliyorum. Paylaşmak güzeldir.
Ay lütfen full clear at ya. Lütfen. Lütfen full clear atar mısın? Teşekkür ederim.
Aşkı sezebilmek için daha ne yapmam gerek?
Lütfen full clear at Allah rızası için. Ne olur full clear at Zinza öyle ya. Her yeri gez orospunun çocuğu. Her yeri ananın amını da gez orospu evladı. Hadi. Hadi full clear at. Lütfen. Gerizekalı, aptal, beyinsiz Kaysa dümdüz yürüse zaten şey olacak. Ölmeyecek zaten.
Önümüzündeysen yolu bile bulabilirim.
Amın aptalı bu tarafa koşacağına beyninin amının soğancığını siktiğimiz sala aşağıya koşsa.
Hızlı öğrenin.
Yardım alabilir miyim?
Adam şunları alıyor, lütfen gel ya. Adam alıyor, görevleri alıyor, lütfen gel ya.
Cesaretimden güç alıp sezgimle ilerliyorum. Ne hile ne miras var. Buraya toynaklarımla kazıyarak geldim.
Gidip o trapada oturasım geldi neyse. Neyse o trapada oturasım geldi ya abi. Unlucky oldu orası.
Öngörünün öğrencileri de hep bir gergin. Her şeyde bir anlam arıyorlar.
Bir sub gap oldu orası. Bir sub gap oldu orası ya. Kusura bakma. Doğru. Doğru. Bir sub gap oldu orası. Niye öyle oldu?
Yüce Yumruk diye bir okul olsa nasıl bir yer olur?
Bir support gap oldu ya. Ejder canlıyken gidip ölen jungle'ım var. Biraz öyle oldu. Hala Xin Zhao ile clear atan jungle'ım var. Niye öyle oldu ya? Buraya bir totem atayım da adam görevleri bitirdi.
Sezgim bana burası doğru yer diyor.
Niye böyle oluyor arkadaşlar? Neden böyle oluyor?
Çiğnenim de benimle beraber olacak.
30 game adam niye böyle kovalamıyor şeyleri arkadaşlar? Görevleri.
İşi bendedir.
Niye böyle oldu? Niye mid push diyor mesela bu çocuk?
Ailemin mirası yılmayan bir sakinliğe güveniyor. Bu mektup senin. Orada kal.
Sonunu da
Aa, sen istifini bozma. Sen lütfen istifini bozma orospunun çocuğu. Clear atmaya devam et. Sen neden istifini bozdun ki? Böyle bir şey yapmana ne gerek var orospunun evladı seni.
bunu görmemiştim.
Sen istifini bozmaya devam et orospu çocuğu. Lütfen rahatsız olma ya. O ejdere de girme kanka, rahatsız olma. Var ya bu sezon jungle'ların anasını, avradını, bacısını sikmek gerekiyor. Bu sezon o sezon. Görev kovalamayan jungle'ın anasını sikme sezonu arkadaşlar bu sezon.
Öğrenci sadece kalbinin sesini takip ediyor. Bu duyduğu en tehlikeli şey olabilir.
Bak adam nasıl görevi takip ediyor bak. Caitlyn Kreman götüyle. Caitlyn Kreman götüyle.
Birlikte yükselir.
Bak nasıl görevleri takip ediyor. Bak. Bak amına kodumun arsız, yüzsüz orospu çocuğu seni. Adam AD carry götüyle geliyor buraya.
Dinlemeyene sezgi basit bir ezgidir. Aranı boşaltmadan güce erişemezsin. Nişan alıyorum. Ben ıskala. Aydınlanmak da kolay değil ama ilişki
Neyden korkuyoruz amına koyayım? 3 kişi gir şuna. Beyin sizi.
Bırak yardım edeyim. Sonsuzlukta
Lan koş salak.
dersini de ben. Diğer öğrencilerin dedikodusunu yapmak gibi olmasın da onlar ne aldı?
Ha, adamlar almış.
Bana bahşedilen güçleri yardıma muhtaç olanlara
Adamlar tamamladı görevi. Neden? Early'de benim Xin Zhao götünü siktirdi çünkü. Ondan oldu birazcık. Neyse olur öyle şeyler.
Uyum sağla.
Görev bittikten sonra kule almaya geliyorum diyen Xin Zhao görüyoruz arkadaşlar.
Ölümle yüzleşme vakti.
Unlucky oldu biraz burası ya. Jungle gap oldu biraz arkadaşlar.
Sezgimin peşinde yeni bir gün, yeni bir şans. Yolculuğumun bitmesine ne kadar kaldı acaba? Ölümsüzlük bir nefes uzağımda. Elimden geleni yapıyorum. Sezgi nehrinde sürüklenen bir yaprak gibiyim.
Şu yeni görevi getirenin bacısını sikeyim ben. Anladınız mı? Anasını bacısını sikeyim. Zerre kadar oyun zevki yok. Sadece insanı tilt ediyor orospu evladı. Bu mantığı öne süren Riot'un ben anasını sikeyim.
Sonra küçük
Şöyle yapalım güzel olur diye.
aşk sonsuzluğa değil. Lütfumu paylaşıyorum.
Yone'ye bak amına koyayım. Hep bana mı gelecek orospu çocukları? Biraz da karşıya gelsin.
Sezgi akışı zihnin dinginliğine bağlıdır.
Hep bana mı gelecek? Dümdüz yürü de amına kodumun eziği.
Bir ırmak asla durmaz. Sadece yolu değişir.
Diana yememiş, içmemiş, sıçmamış, ağır yara almış. Çok OP amına kodumun görevi. Çok OP olduğu için adam ne kadar önde olursa olsun 50 milyon fark, 50 milyon fark bile olsa arasında tilt oluyor insan ya.
Bu da gerçek.
Gerçi First Blood'ı ben verdim. O kadar ağlamanın sızlamanın anlamı da yok da. Ne bileyim Rekis budur dedim.
Aa, Haşmetli İmparatoriçe'nin hikayesini okuyacaktım. Vasatsın, yükselsen ne olur? Öğrenmenin sınırı olmadığını çok sonra fark ettim.
Bu görev insanı daha da tilt ediyor bu arada.
Aslında başarısızlıklarımı kimse görmesin diye yalnız çalışıyorum. Su akar yolunu bulur.
Bu adam çoktan her şeyi geliştirmiş lan.
Alacağım dersi ben seçerim. Kayboldular. Hayır, öldeyim. Beklentiler baraj gibidir. Akışımızı kısıtlar. Ailem neyin çektiğini ama kadar sevinmeyin.
Serçi. Tuzağa dikkat. Onları yüzüstü bırakamam. Yaralanmış. Bu acıyı beraber.
Neyse FF verdiler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu görev insanı çok tilt ediyor. Adamın orman dönmesi beni aşırı tilt etti. Vermeyeceğim onu orman orada buna. Kendinize iyi bakın. Bakalım kaç LP verecek. 60 LP verdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.